Selamlar herkese. Bakış açınızı değiştirebileceğiniz bir kanaldasınız. Öncelikle hoş geldiniz. Ben Merkeze Teğet Geometri kanalından İlhan Hocanız. Çok güzel bir sorum var. Hazırsan gel. Bak burada bir bilmecemiz var. İnternette karşılaştım ve sizlere çözmek istedim. İki farklı yolum var. Farklı çözümleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Videoyu durdur. Sen uğraş bakalım masanın boyunu bulabilecek misin? Tamam mı? Bir uğraş. Şimdi ben sana olayı iki farklı yoldan göstereceğim. Ve bu seriyi de beğenirseniz devamı için de videoya beğeni bırakıp beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Şimdi öncelikle burada ne görüyorum? Bir tane kuş var. Bir tane köpek var. Kuşun kafasıyla köpeğin kafası arasındaki mesafe yüz otuz verilmiş. Masanın boyu x. Zaten masayı soruyor bize. Sağ tarafta da köpeğin kafasından kuşun kafasına kadar olan mesafede yüz yetmiş santim verilmiş. Ve masanın boyu nedir diyor. Şimdi öncelikle bir hızlı yol, bir kısa, bir kısa yol, bir uzun yol denklem mantığıyla olan yolumuz var. İkisini de ben sana göstereceğim. Öncelikle ben örneğin şu masanın aynısından, bak şu masanın aynısından yukarıya doğru şöyle çizsem ve kuşu şunun üzerine alsam, köpeği de bunun yanına getirsem, şurada tekrar bir yüz otuz santimi yazabilirim değil mi? E o zaman gel yapalım. Bak altta ben senin için şöyle hazırladım çok güzel bir şekilde. Ne yaptım bak, şuradaki ifade değişmedi, görüyor musun? Bak şuradaki ifade değişmedi. Sadece şekil birdeki şu kısmı, bak şekil birdeki şu kısmı götürdüm aşağıya, bir masa daha çizip üzerine yerleştirdim. Buraya kadar bir sıkıntımız var mı? Yok. Peki ben şimdi sana şunu sormak istiyorum. Şuradan doğrusal bir şekilde çizdim. Ve bu çizdiğim doğrusallığa bak şimdi iyi izle. Aynı doğrusallığı şuradan da çiziyorum. Burada yüz otuz santim varsa şuradaki mesafemiz de yüz otuz santimetre olmaz mı? Olur. Şimdi iyi izle. yüz otuzla yüz yetmişi toplamak istesem şuradaki mesafem ne olur? üç yüz değil mi? Fakat zaten şurada bir kuşumuz var değil mi? Bu kuşun aynısından buraya getirsem sonuçta mesafe aynı. E bakıyorum aşağıda da var. Yani aynı kuş mesafesinden altta da var. O zaman bunu böyle aşağıya doğru kaydırsak, yani şu üstteki kuşu yok ettiğimi düşün. Alttaki kuşun yerine dolacak ve aslında iki tane masanın ölçüsü yüz otuz artı yüz yetmişten üç yüz santim olacak. Bak tekrar ediyorum. Şuradan itibaren şurada mesela kuşumuz var. E aşağıda da kuşumuz var. Peki şu üst taraftaki kuşun alt tarafı doldurduğunu düşün. E, alt tarafı doldurunca direkt şu yeşil mesafeyle şu yeşil mesafe arası ne olacak? Şöyle yapalım. yüz otuz artı yazıyorum bak. yüz otuz artı yüz yetmiş yapmış olacak. E toplarsam burası ne yaptı? üç yüz santimetre yaptı. E, biz az önce bu masaya x demiştik. Bu masa da x olacak. iki x eşittir üç yüz santimetre ise x buradan ne geldi? yüz elli santimetre gelmiş oldu. Direkt taşıma metoduyla bunu hızlı bir şekilde çözdüm. Peki ya şimdi sen diyorsun ki hocam denklemle çözebilir misin? Evet, hemen onu denklemle de çözelim. Bak Şimdi şekle geldim. Örneğin harflendirmem yap- yapmam lazım. Kuşa A diyelim. Köpeğe B diyelim. Zaten masamızda X değil mi? Peki şurada B var. Şurada A var. Normalde sol tarafta iyi izle şimdi. X var, A var. Yani en tepeden en zemine, sonuçta X'i buraya getirirsen, buraya da A'yı getirirsen A artı X tamamı olacak bak. Şöyle çizdim. A artı X dedim. Tamam mı? O zaman A artı X'i yani yüz otuz cinsinden yazmak istersem A artı X'ten B'yi çıkartırsam yüz otuzu yazabiliyorum değil mi? Bak en tepeden en zemine doğru A artı X'ten B çıkartırsam yüz otuz gelecek. Yazalım. Şöyle dur. A artı X eksi B eşittir yüz otuz gelmiş oldu. Sonra aynı mantığı sağ tarafta da gerçekleştireceğim. Şimdi şurada bir köpeğin boyu B. Aşağıda masanın boyu var X. Yani bunun tamamı B artı X olacak. B artı X'ten de A'yı çıkartırsam yüz yetmiş mi geliyor? B artı X'ten de A'yı çıkartırsam yüz yetmiş gelmiş oluyor. Şimdi dikkat et şimdi buraya. Ben bunları taraf tarafa şöyle toplasam. Kontrol ediyorum. Artı A var, eksi A var. Eksi B var, artı B var. Bunlar birbirini götürecek. Doğru mu? Birbirini götürmesi için de hemen ben hızlı bir şekilde şöyle eksi A artı A birbirini götürsün. Eksi B artı B birbirini götürsün. iki x eşittir üç yüz santim. ikiye böldüğümde x'in yüz elli santim olduğunu yakalayabilirim. Gerçekten güzel bir soruydu. Yani en azından eğlenceli bir soru. Hani böyle arkadaş grubunda şu soruya bak diyeceğimiz soru tarzları var ya, onlardan bir tanesiydi. Farklı sorular da çözmemi isterseniz de ben tabii ki böyle, e, internette gezinirken farklı farklı soru gördükçe sana çözmeye çalışacağım. Hadi bakalım, sana kolay gelsin şimdiden. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Bay bay.